Bu adam 6 senedir burada Medine'de kaçak kalıyor. Biz onu yakalayıp Arnavutluğa göndermek istiyoruz. Her defasında peygamberimizin yanına içeriye kaçıyor, içeride kovalayamıyoruz. Altı senedir bunu kovalıyoruz. Şimdi ne yapacaksınız? Şimdi alıp onu uçağa bindirip Arnavutluğa göndereceğiz. Delikanlı nasıl ağlıyor, ne olursunuz? Bakın ben hırsızlık yapmıyorum. Ben dilencilik yapmıyorum. Ben Resulullah'ı sevdiğim için buradayım. Hayır demişler olmaz falan. Tamam diyor böyle bu şekilde tutmuşlar Demiş benim yüzümü çevirin peygamberimize bir şey diyeyim. Buradan diyor çevirdiler Yeşil Kube'ye. Dalga geçer gibi. Hadi ne diyeceksen söyle peygambere dediler. Delikanlı diyor Yeşil Kube'ye baktı. Baktı. Arapçada öğrenmiş. Ya Resulullah. Seninle anlaşmam böyle miydi? Ben seninle bir anlaşma yaptım. Senin için annemi, babamı, dükkanımı kapattım. Buraya kadar geldim. Ve sana söz verdim, komşu olacağım. Ama bak bunlar engel oluyor ya Resulullah. Ya Resulullah, niye müdahale etmiyorsun? Ya Resulullah, niye müdahale etmiyorsun? Dedi diyor, kut diye diyor, saldı kendini diyor. Araplar bıraktı yere düştü. Ondan sonra yerde tekme atıyorlar. Kalk sahtekar. Bayılma numarası yap. Ya dedim adam kaçmıyor. Sonra tuvaletten diyor su getirdiler. Yüzüne su döktüler falan. Efendim ha, hiçbir hareket yok. Ya bir tanesi demiş ki bu ölmüş olmasın. Ya demiş adama demiş öyle öldürücü tekme atmadık ya. Hemen diyor telsizden ambulans çağırdılar. Bu kapıdan bu 7 numaralı kapıdan ambulans geldi, adamın şah damarına baktı, nabzına baktı, dedi ki bu adam 15 dakika önce ölmüştü. Ve diyor polisler oturup nasıl ağlıyorlar biliyor musun? Adamlar diyor bizlerle vuruyorlar, ellerimiz kırılsaydı. Biz peygamberi bu kadar sevdiğini bilseydik, ellerimiz kırılsaydı diye diyor, dövündüler diyor. Sonra ambulans aldı, cennet-i oraya götürdü, yıkadılar. Ben takip ettim bizzat. Dedim cenazesini taşıyayım diye. Fakat cenaze çıktığı zaman polisler demiş ki bu günah bize yeter. Kimse taşımasın. Belki öbür tarafta bizi affeder.